Kız istemede damat adayına içirilen tuzlu kahvenin çok güzel bir aşk hikayesinden ortaya çıktığını biliyor muydunuz? Sultan ikinci. Abdülhamit'in son senelerinde vefat eden emekli Miralay Osman Fevzi Bey'in vasiyetnamesinden bir bölümde şöyle yazmaktadır. Sevgili Refikam Semahat Hanım, sizinle ilk tanışmamız hayli ibretamiz olmuştur. Komşularımızın tavsiyesiyle size talip olduk ve rahmetli validem ile beraber evinize sizi istemeye gelmiştik. Adet üzerine kahve ikram etmeniz icap ediyordu. Biraz sonra kahvelerimizi getirdiniz. Valideminki sadeydi. Fakat ben bir yudum alınca neye uğradığımı anlamadım. Çünkü kahveye şeker yerine bol miktarda tuz koymuştunuz. Size bunu hissettirmemeye çalıştım. Fakat hemen fark ettiniz ve bir çığlık attınız. Ben ise sizi mahcup etmemek için aman efendim ne hoş bir tesadüf. Ben Deniz asker tabiatlı olduğumdan herhalde kahveyi tuzlu içerim. İnşallah mesut bir yuva kurarız ve siz de bana her gün tuzlu kahve yaparsınız demiştim. İşte sevgili Semahatçığım, sizinle tam elli sene devam eden bu mesut izdivacımız tuzlu kahve ile başladı. Aslında hayatımda o ana kadar hiç tuzlu kahve içmemiştim. Zaten içilecek gibi de değildi. Siz elli sene boyunca her gün bana hoşuma gittiğini zannederek tuzlu kahve yaptınız. Bu kahvenin her yudumu zehir gibi acıydı. Fakat bu azabı size hiç hissettirmedim. Zira karşımda mahcup bir hale düşmeniz, kalbinizin kırılması bana tuzlu kahveden daha acı gelecekti. Bu yüzden size hiçbir şey hissettirmedim. Artık ahiret yolculuğu başlıyor. İnşallah dünya hayatındaki beraberliğimiz cennette de devam eder. Çünkü dünyada kimi seviyorsanız ahirette de beraber olursunuz sözü hadisi şeriftir. Sizleri Allahü Teala'ya emanet ediyorum. İşte tuzlu kahvenin öyküsü de böyle başlamıştır.